Ama ben cinsel kimliğim noktasında farklı şeyler düşünüyorum filan. Şimdi bekliyor ki ben ona bir tekme atayım ve cehennemden içeriye girsin. Biz olayı hep erkekler üzerinden okuruz. Erkekçi bir tarih anlayışı. Mesela hayatını fuhuştan temin eden bir hanımefendinin sahabe olmasına engel olan şey nedir? Ya üç vakte kadar beni evlendirirler, yoksa Ankara düşünsün. Of. Ama bazı örnekler vardı ki halüsinasyonlar, ağaç kabuğu yiyen insanlar, kurbağa avcıları. Abi dedi Mescid-i Aksa şuraya kadar yükseldi dedi. Dedim sus. Ama bütün motivasyonum şu: cennete gideceğim, sigara içeceğim. Duvarın bittiği yerde koskoca bir duvar ve üzerinde ne yazıyor biliyor musunuz? Hocam tanıdığın iyi bir üfürükçü var mı dediler. Var dedim. Kim dediler? Ben çok güzel üfürürüm dedim. Bir yılda dünyada dönen uyuşturucuyu söyleyeyim. bir trilyon altı yüz milyar dolar. Bu paranın nasıl aklatıldığını ben burada size anlatmaya kalksam, bu dünyadaki en çok kar getiren ticaret budur. Bir yerde kriz çıkart, sonra çözümü sat. Bakın Amerikan hükümetinin yasakladığı bir adam var, Muhammed Bizis diye Libyalı bir kardeşimiz. Amerikan hükümeti tarafından artık ölüm kararı verilmiş çocukları evlat ediniyor. Amerika'da insanlar sokaklara dökülüyorlar Muhammed Bizis tekrar Amerika'ya dönsün diye.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Uğur Elaman abiyle beraberiz. Uğur abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sefalar bulduk kardeşim.
Biz de şeref bulduk abi. Gerçekten şeref verdin. Bazı sorular hazırladık abi.
Eyvallah.
Çok keyifli bir muhabbet inşallah bizi bekliyor diye dua ediyoruz.
Yani sen soran taraftasın, senin için öyledir de inşallah cevaplıyorken o keyfi ben de alırım.
<laughs> Benim işim kolay abi. Ben soracağım, çekileceğim.
Eyvallah.
Bütün yükü size bırakacağım.
Estağfurullah.
Biraz önce ilk sorudan başlayalım, sizi tanıyalım. Uğur Elaman abi kimdir? Siz zaten sema aleminde çok tanınıyorsunuz. Yeraltı dünyasında da çok tanıdıklarınız var. <laughs> Yani kabrin altında çok tanıyanlar var sizi. Belki bu dünyada gafil olup da <laughs> tanıyamayanlar varsa Uğur Elaman kimdir diye kısaca bir kendinizi tanıtırsanız öyle başlayalım abi.
<laughs> Estağfurullah. Uğur Elaman yolcu. Allah'ın peygamberi Abdullah İbni Ömer'in elinden tutmuş ve demiş ki bu dünyada bir yolcu gibi ol ve kendini kabir ehlinden say. Uğur Elaman dünyada yaşayan, yürüyen ama kabir ehlinden olan bir insan. Allah'ın peygamberi ne mutlu gariplere ki ben onlardanım demiş. İnşallah ümit ve dua ederiz ki gariplerdeniz. Önceden işte ancak bir takım sinema karelerinde gördüğümüz, bazı kitapların satır aralarında veya ikinci sayfa haberlerinde görmüş olduğumuz bir hadiseydi bu. Adem'in evlatlarından birisi uyuşturucu denilen bir illete muhatap olmuştu. Bir başkasından yardım istemişti. Yaklaşık bir yirmi gün kadar, yirmi gece kadar o kardeşimizle beraber süren bir serüvenimiz oldu.
Hayatı değişenler içerisinde sizi en çok etkileyen hangi hatıra oldu abi?
Ya bizim gençlerden birisi Osman'ım uyuşturucuyu yeni bırakmış filan. Biz de her akşam bir araya geliyoruz böyle sekiz on kişilik bir toplulukta. Akşam namazının farzını kılıverdik biz.
Şimdi bizim o gençlerden birisi geçmiş namaz için akşam namazının sünnetini kılacak filan. Bir noktaya geldi ki artık yatsı namazının ezanı okunmaya başladı. Ya bir yandan da bakıyorum diyorum ki ya bu, bu ne okuyor? Tamam mı? Çünkü Fatiha ile İhlas'ı geçen hafta bir hafta önce çarşamba günü ben ona öğrettim. Neyse bitti filan. Çıkıyorken şöyle elinden tuttum gülüyorum filan. Şöyle baktı. Gördün değil mi dedi. Neyi dedim? Mescid-i Aksa'yı dedi. Ne diyorsun lan sen dedim. <laughs> Abi dedi Mescid-i Aksa şuraya kadar yükseldi dedi. Dedim sus. Ona değil kendime diyorum. Bu senin istihap haddini aşar. Sen burada devreleri yakarsın.
Bir de sizin bir sigarayı bırakma hatıranız varmış herhalde abi. Onu bizimle paylaşabilir misiniz?
Ben sigarayı bırakayım dedim. Altı ay boyunca ağzım burnum yamuldu. Size anlatayım da biraz gülün. Bunu çok anlatıyorum. Şimdi sigarayı bıraktım ama acayip sigara içiyorum. Yani günde iki buçuk paket falan sigara içiyorum. Bizim tevbekarlardan birisine dedim ki sen niye namaz kılmıyorsun falan dedim. Şu baktı dedi ki namaz kılarım ama bir şartım var dedi. Ne dedim? Sigarayı bırakacaksın dedi. Sen manyak mısın lan dedim. İki gün önce de rüyamda iki tane hacı abi gelmiş. T G R T evliyaları gibi böyle. T G R T filmlerinin evliyaları olur ya böyle beyaz cübbeli, yeşil sarıklı filan, tamam mı? Gelmiş birisi bana diyor ki sigarayı bırakacaksın. Şöyle baktım. Dedim abiler gittiler. <laughs> Şimdi bu sigarayı bırakacaksın deyince ya git işine filan <laughs> dedim. Abi dedi eğer sigarayı bırakmayacak olursan yemin ediyorum ben tekrar işrete dönerim. Oğlum sen manyak mısın? Abi döner. Söz mü lan dedim. Söz dedi. Bizim biliyorsunuz Türk milletinin iki tane motivasyon kaynağı vardır. Birisi yağ, ötekisi gaz. Biz gazı aldık ya. Söz mü söz. Bırakalım mı? Hadi bırakalım. Neyse sigarayı bıraktık. Ama bütün motivasyonum şu. İyi adam olacağım, tatlı Müslüman olacağım, haramdan kaçacağım, cennete gideceğim, sigara içeceğim. Bütün hayalim bu. Çünkü o güne dek hayatımda yaptığım bana göre dünyevi zevkler arasındaki en kıymetlisi sigara yani. Yok başka bir şey. Futbol ve sigara. Allah ikisinden de kurtardı hamdolsun. Şimdi gece rüya görüyorum. Rüyada mahşer meydanındayız.
Hemen yaktım bir tane. <laughs>
Daha dur nerede? <laughs> Mahşer meydanındayım, şey diyorlar. Evet birazdan herkes ameline göre sevk edilecek. İzdihama sebebiyet vermeyin. Gelecek komutları bekleyin. Sanki beş kiloluk ayçiçek yağı kuyruğunda bekliyoruz. Motive ediyorlar filan. Tabii nefesler tutulmuş lan. Nereye gideceğiz işte ne olacak bilmem ne filan. Herkesin boynu önünde. Kimse kimseye bakmak istemiyor filan. Hamdü senalar olsun rüya icabı bizi cennete gidecek grubun içine dahil ettiler filan. Geçtik böyle bir sıraya dizi verdiler. Herkes askeri nizam alsın, yürüyüş nizamı alsın filan. Ondan sonra girin, girdik işte kolları uzattık filan. Herkes dümdüz sanki böyle şey yaşıyoruz. Diriliş Ertuğrul filan <laughs> modundayız. Ondan sonra Birazdan dediler ki yürümeye başlayacaksınız filan. Biz yürümeye başladık ama başlarınızı asla kaldırmayın. Herkesin başı önünde filan. Şöyle gidiyoruz filan. Böyle bir koridora girdik filan. Koridora bakıyorum böyle duvar ama duvar burada duvar, yukarısı yok filan. Diyorlar ki işte sakın yukarıya bakmayın filan. Ondan sonra biz yürüyoruz böyle gidiyoruz duvar boyunca. Dediler birazdan cenneti göreceksiniz. Ama yine bakmayın. Tam geldik bakabilirsiniz dediler. Ben gayri ihtiyari şöyle sağa doğru bir baktım. Duvarın bittiği yerde koskoca bir duvar ve üzerinde ne yazıyor biliyor musunuz? No smoking.
<laughs>
Bendeki hareket bu.
Cennetin böyle olacağı söylenmemişti. <laughs> Bilseydim dünyada içerdim.
Ya <laughs> ben bir ömür boyunca hayal kurmuşum. Cennete gideceğim, sigara içeceğim filan, tamam. Hatta Hazreti Ömer'i kızdıracağım, bilmem ne yapacağım filan.
En duygulandığınız hatıra nedir abi?
Allah gani gani rahmet eylesin. Benim bir ablam vardı. Biz onunla beraber bir çalışma yapıyorduk. O çalışma şuydu. Küçük yaşta vefat eden çocukların anne ve babalarına bir şekilde ulaşıyorduk. Şeytan orada köşede bekliyor. Niye ben? Niye benim çocuğum? Neden? Nasıl olur? Diye bekliyor. Bodrum'da vazife yapan bir astsubay kardeşimizin hanımı gece saat on iki buçuk bir gibi filan telefon etti. Canlı yayın telefonu. Dedi ki ya bir şey sormak istiyorum dedi. Buyurun dedim. Ben dedi yavrumu, çocuğun ismini de söyledi. İşte on sekiz aylıkken filan Rabbine gönderdim dedi. Biliyorum dedi, bu soru çok saçma gelebilir dedi. Ama dedi mezarda çocuklar üşür mü? Dedim ki ablacığım, evladını anneannesinin yanına gönderecek olursan onun için endişe eder misin? Yok dedi. Bilirim ki anneannesi bana, benim çocuğuma benden daha iyi bakar. Peki halasının, teyzesinin yanına gönderecek olursan endişe eder misin? Yok dedi. Çünkü benim çocuğuma misafir olduğu için belki benden daha çok ilgi gösterirler. Hatta onlara şöyle derim, şımartmayın. Dedim ki senin evladın anneannenden, senin ablandan, senin kız kardeşinden daha çok ona şefkat gösterebilecek sahibinin yanına gitti filan. Hanımefendi telefonda Allah razı olsun teşekkür ediyorum dedi. Telefonu kapattı. Uzun bir gece yayını işte saat üçe dörde kadar devam etti. Arkasından ben eve gittim, namazı kıldık, yattık. Sabahleyin saat yedi gibi filan telefonum çalıyor. Bizim bu yayını yapmamıza vesile olan abla telefon ediyor ve diyor ki Uğurcuğum kardeşim, buyur ablacığım diyorum. Ne oldu biliyor musun? Abla ne oldu diyorum. Hani diyor bu gece o Bodrum'dan arayan işte eşi astsubay olan kız kardeş vardı ya. Evet o aradı. Telefonu kapattım, seni arıyorum. Ben tabii ne olacak ya, ne olabilir ki? Yani kafamda o var. Yani herhalde çok etkilenmiştir, duygulanmıştır, ağlamıştır. İşte teşekkür etmek için aramıştır. Abla da beni işte Allah razı olsun yayın çok güzeldi, harikaydın filan, koçum benim, hadi koş kim tutar seni modunda aradı diye düşünüyorum. Dedi ki kardeş ağlayarak şunu anlattı.
Gece rüyasında Resulullah'ı görmüş. Resulullah'ın kucağında uçsuz bucaksız, sınırsız bir yorgan varmış. Masmavi. Ve Allah'ın peygamberi elindeki incileri yorgana dikiveriyormuş. Bu kız kardeşimiz yanına yaklaşmış ve demiş ki, efendim bu kadar büyük bir yorganı kim için yapıyorsun? Allah'ın peygamberi başını kaldırıp gözlerinin içine bakarak küçük yaşta vefat edip annesinden ayrılan cennet kuşları için demiş. Şimdi Allah bunu bize yaşattı. Ya bu hazı yaşatabilecek parayı bana söyleyebilir misiniz?
Şimdi abi sende çok ilginç hatıralar var biliyorum ama böyle hatırına gelen ilginç bir hatırayı bizimle paylaşabilir misin?
Cenab-ı Hak öyle bir şey nasip etti ki bana tuhaf, çok tuhaf. Tabiri caizse ahırın kapısını kıran, ipini koparan, ne kadar atipik adam varsa koşuyor geliyor. Bir de bizim Allah selametini versin böyle kurumsal bir şeyimiz var ya, işte Müslüman dediğin zaman nasıl bir tip? İşte abi yani şimdi var ya kurban olayım abi seni çok seviyorum filan. Böyle bir tip var ya, şimdi bizim görüştüğümüz kardeşlerle filan kimse de görüşmüyor. İşte iki hafta önce birisi gelmiş şöyle diyor. Ama ben cinsel kimliğim noktasında farklı şeyler düşünüyorum filan. Şöyle baktım gözünün içine falan. Yani nasıl dedim. Yani ben Türkiye'deki yaygın kanaatin ötesinde düşünüyorum filan dedi. Şimdi bekliyor ki ben ona bir tekme atayım ve cehennemden içeriye girsin. Veya bekliyor ki ben böyle bir şey yapayım. Bir anda işte ışıklar yansın, buradaki ampuller gibi falan filan onu. Ya ben daha önce bunu görememiştim. Abi beni aydınlattın, uçurdun beni filan, tamam mı? Bir moda girsin filan. Bir şey demeyecek misin dedi. Şöyle baktım. Mutlu musun dedim. Nasıl yani dedi. Kardeşim çok basit bir şey soruyorum sana dedim. Mutlu musun? Anlamıyor musun dedim. Are you happy? Sustu. Bir dakika, iki dakika geçti. Ama hiç konuşmuyor. İki dakika sonra döndü. Mutlu olsaydım burada ne işim vardı dedi. O halde konuşabiliriz. O halde konuşalım. Yapabileceğim en güzel şeyin şu olduğuna inanıyorum. Birinin hayatına dokunmak, birinin elinden tutmak, sonra onun hayatında bir teneffüs, bir nefes olmasına vesile olmak.
Cenab-ı Hak nasip etti. Bugüne kadar pek çok hayatın değişmesine vesile oldunuz. Şimdi ben merak ediyorum abi. Sırrınız ne?
Çok basit abi. Çok basit. Ben çocukken zıpır bir çocuktum. Ben de o zaman dünyanın yüz ölçümünü öğrenmiştim. beş yüz dokuz milyon dokuz yüz on bin yedi yüz elli altı kilometre kare. Ve bu beynimde akmaya başladı. Ve birden kendime baktım, ben ne kadarım? Bir düşündüm, bu bütünlüğün içinde belki yarım metreküp yer işgal etmeyen bir adamım. Ve seni farklı kılabilecek tek şey var. İyilik varsa ümit var. Allah'ın peygamberi bir hadis-i şerifte diyor ki, içinizden birisi ey Müslümanlar, ey Müslümanlar diye bağıran bir ses duyar ve bu sese karşı kayıtsız kalacak olurlarsa onlar biz Müslümanlardanız demesinler. Yani dünyanın en büyük sarayı sizi hiç tanımayan bir garibin yapacağı dua. Bugün akşam ben buraya gelmeden önce delikanlının birisi hanımıyla beraber geldi.
Delikanlıyı bir şekilde bir yere düşürmüşler. Hanımıyla ve çocuklarıyla tehdit ediyorlar. Ya işte her ay bize şu kadar parayı verecek olursun, verirsin ya da biz senin hanımını ve çocuklarını şöyle yaparız, böyle yaparız, şunu yaparız, bunu yaparız. Hikayeyi anlatıyor çocuk, içli içli, kızcağız ağlıyor filan ama ben başka bir alemdeyim. Sonra birden dedim ne yapacaklarmış? İşte hanımıma kötülük yapacaklarmış. Ne yapacaklarmış? Çocuğuma kötülük yapacaklarmış. O sıkar dedim. O sıkar. Nasıl dedi? Bu şehrin Müslümanları var dedim. Hangi Müslümana gidip de diyecek olursan ki benim hanımım ve çocuğum bu durumda, dağ olurlar, sed olurlar, bent olurlar. Ölürler. Senin hanımının ve çocuklarının namusunu, canını kendi hanımlarının, kendi çocuklarının namuslarından, canlarından daha özge bilirler. Çünkü bilmek zorundalar. Çünkü Allah'ın peygamberi diyor ki mümin mümine zimmetlidir. Abdullah İbni Ömer diyor ki biz Resulullah'ın zamanında birine nasılsın demeye korkardık. Niye? Çünkü nasılsın dediğimizde bize bir problem söyleyecek olsa onun ortağı olurduk. Bir Müslüman size bir derdini söylemişse şöyle deme hakkınız yok. Vah vah vah. Veya şeytan kulağına kurşun. Veya kardeşim Allah kuluna zulmeder mi ya? Başına gelmişse kesin bir hikayesi vardır. Şimdi Müslüman olmanın birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, bir milyonuncu, bir milyarıncı, bir katrilyoncu yeter ve gerek şartı tek şey adam olmak.
Abi böyle tövbe etmek isteyip de, değişmek isteyip de kendinde o gücü bulamayan birisine hani öyle bir şey söyleyin ki aradığı gücü bulsun ve hayatında bir değişim yapsın.
Ya çok özür diliyorum. Biz olayı hep erkekler üzerinden okuruz. Ve maskülen bir şey vardır bizde, tamam mı? Erkekçi bir tarih anlayışı. Peki çok özür dileyerek size soruyorum. Mesela hayatını fuhuştan temin eden bir hanımefendinin sahabe olmasına engel olan şey nedir? Gelir Allah'ın peygamberine der ki ey Allah'ın Resulü pişmanım. Gelmiş mi? Gelmiş. Şimdi bizde öyle bir tarih anlayışı var ki sahabe dediğimiz zaman bunlar işte bizim P E S oyunlarında veya FIFA oyunlarında tasarladığımız futbol takımları gibi filan böyle işte sol ayağa şöyle koşan, vuran işte şu şu şiddette kafa atan filan böyle ya, durmadan upgrade ettiğimiz filan böyle kahramanlar var.
Tüm özellikler doksan dokuz.
Yok, sahabenin benim için en çok sevdiğim sahabelerden birisidir Abdullah İbni Mesud. Buradaki en kısa boylu olan Abdullah İbni Mesud'un yanında sırım gibi yani <laughs> kavak gibi kalır, ufacık bir adamcağız. Ve öyle bir şey ki işte onun bacaklarını gördükleri zaman dalga geçiyorlar. Yani şey diyorlar işte Muhammed'in fedaisine bakın filan işte bacakları süpürge sapı gibiymiş, şu kadarmış yani. Tamam, incecik bacakları varmış ama Ebu Cehil'i öldürmeye Cenab-ı Hak onu muktedir kılmış. Bizim kafamızda böyle bir sahabe anlayışı var ama değil yani bu sahabenin içinde insan olarak yürüdüğü yerde tökezleyen, düşen, hatalar işleyen sahabe efendilerimiz de vardı. Evet, burada semavi müdahale baş gözler ama burada bir de bir peygamber var. Burada bir de o peygamberin yanındaki kardeş ve arkadaşlar var.
Nasıl? Bana söyler misiniz? Belki Allah için birçok şey yaptık. Ama imanın olgunlaşmasının temel göstergesi şu. Allah için ne yapmadık? Allah için neyi terk ettik? Bu sizin reklamını yapabileceğiniz bir şey değil. Mesela namaz kılarsınız, bunu gösterebilirsiniz yani işte. Ama mesela şöyle bir şey diyemezsin. Kardeşlerim biliyor musunuz ben düne kadar üç kağıtçı bir yalancıydım. Ve bugün yalan söylemekten vazgeçtim. Veya şöyle diyemezsiniz. Hani geçen hafta aranızda birinizin beyaz bir telefonu kaybolmuştu ya. O aslında kaybolmamıştı. Uydur ellezî minel becer. Onu ben Indira Gandhi yapmıştım. Diyemezsiniz. Denmez. Akla aykırı. Veya abiler veya ablalar, hani böyle sakallı, mütebessim, muhlis ve halis birisi olarak beni görüyorsunuz ya. Of! Ya üç vakte kadar beni evlendirirler, yoksa Ankara düşünsün diyemezsiniz.
Peki nasıl bir yöntem uyguluyorsunuz? Onlara ne anlatıyorsunuz abi?
Ben fıtraten şuna inanmıyorum. Çünkü bu benim hayatımda olmadı. Elbette ki bazı kardeşlerimiz geldiler, şöyle gözlerimizin içine baktılar. Oturduk, konuştuk, muhabbet ettik filan. Onların bu bağımlılıktan kurtulma hikayeleri şöyle oldu, tamam mı? Evet, ben de uzun bir süreden beri bunun böyle olduğunu düşünüyordum. Ama bu fırsat bekliyordum. Böyle olabileceğini düşünüyordum şeklinde. Ve ben de ona şöyle yaptım. Elimi uzattım, tut dedim. Tuttu. Allah'ın izniyle sen bırakmadan bu seni bırakmayacak dedim. Ama bazı örnekler vardı ki halüsinasyonlar, sanrılar, şiddet eğilimleri, ağaç kabuğu yiyen insanlar, kurbağa avcıları, işte duymuşlar kurbağanın gözlerinden işte bir sıvıyı alıp da onu kullanacak olursam bilmem ne yapıyormuş falan böyle. Tuhaf tuhaf tipler, zombi yaratıklar. Mesela o bambaşka bir şeydi. Onlar bambaşka tiplerdi. Ve orada hep şunu düşündüm yani ey Allah'ın Resulü sen ne kadar büyük bir iş yaptın ki biz bunu anlamaktan dahi aciziz. Sen ne kadar büyük bir iş başardın ki biz bunu idrakten dahi aciziz. Ya bırakın, anlamayı takdir edemiyorsunuz ya. Ya siz hiç böyle bir hikaye gördünüz mü ya? Anlatamadığım şey şu, Müslümanlara bunu anlatamıyorum ya. Peygamber bir adama veya bir kadına hayatının merkezine koymuş olduğu bir şeyi nasıl terk ettirdi? Film mi çekeceksiniz? Ya bunun filmini çekin. Bir şey mi anlatacaksınız? Bunu anlatın. Halid'in, Ömer'in, Abdullah'ın, İkrime'nin nasıl vazgeçtiğini anlatın. Ve buradan bir yöntem çıkartın. Buradan bir yol çıkartın.
Bir insan dışarıdan yardım almadan bu tarz bağımlılıklarını bırakabilir mi tek başına?
Evet olur, yüksek bir iman ve motivasyon işidir. Bırakan kardeşlerimiz var ama, ama burada üç tane şey var kardeşim. Bir, kullanmış olduğu madde. İki, maddeyi kullanmış olduğu süre. Üç, maddenin onun üzerine meydana getirmiş olduğu deformasyon, dejenerasyon vesaire şeyler. Yani böyle bir kardeşimizin muhakkak bu işi bilen bir mütehassısla görüşmesi lazım.
Peki abi seni böyle ilgilendiğin madde bağımlıları içinde en çok zorlayan bir hatıran var mı? Mesela şu kişi çok zorlamıştı dediğin.
Bugün anlattım bunu. Birisi otuz dört defa beni kandırdı.
<laughs> otuz dört.
Maşallah.
Bir defa şöyle bir şey olmuştu. İki gün üst üste beni kandırdı filan. Yani birinci gün kandırdı, ikinci gün yine kandırmıştı filan. Ve kendime çok uzun süre gülmüştüm yani. <laughs> Ama elhamdülillah yani bıraktı. Şimdi iki tane kız çocuğu var. İkisi de üniversitede okuyor. Şükürler olsun Allah'a.
Abi bugüne kadar merak ettim. Kaç kişi vardır mesela?
Ben saymadım, sen de sayma.
<laughs> Bereketi kaçmasın.
<laughs> Kaçmasın.
Ama yani mesela şu an belki bizi izleyen böyle madde bağımlısı olan ümitsiz kişiler vardır. Hani çok tek tük kişi kurtulabiliyor gibi mi dinlesin, yoksa gerçekten de çok kişi bu şekilde kurtuluyor mu?
Çok kişi bu şekilde kurtuluyor.
Elhamdülillah.
İki ihtimal var. Yani ya kendiniz için bir iyilik yapacaksınız ya kendiniz için bir kötülük yapacaksınız. Siz kapıyı kapatmadan Allah kapıyı kapatmıyor. Yani ben bununla ilgili size onlarca, yüzlerce, sabaha kadar üç gün, beş gün anlatabilirim. Yani yaşadığım örnekte. Öyle tuhaf hikayelerle, öyle tuhaf yerlerde bir araya geldik ki yani.
En tuhafını böyle, en acayibini anlatır mısınız?
Ya en son mesela bunu iki üç ay önce falan birisi üfürükçü hoca aramak için bana geldi. <laughs> Ondan sonra işte hocam tanıdığın iyi bir üfürükçü var mı dediler. Var dedim. Kim dediler? Ben çok güzel üfürürüm dedim. Ondan sonra niye üfürecekmişim dedim. Ondan sonra dediler ki işte hocam bizim çocuğumuz bilmem ne filan. İşte aşırı şiddet bilmem ne filan. Tabii ailenin bir şeyden haberi yok. Çocuk geldi, konuşmaya başladık. yirmi dört yaşında filan dokuz seneden beri şey kullanıyormuş. İsmi E ile başlayan o zalim zehiri kullanıyormuş filan. Tabii ailenin haberi yok. Bir aile zannediyor ki oğlan agresif, işte sinirlendi, yemek yemeyi terk etti, zayıfladı bilmem ne filan.
Siz böyle gözüne bakınca anlıyor musunuz abi?
Kokusundan, gözünden, yürüyüşünden, <laughs> hareketinden, envai çeşit böyle radar gibi uzaktan.
Peki bu uyuşturucu denen illeti kim üretiyor? Planladıkları amaç ne? Siz dünyanın bu gidişatını görünce geleceğe dair ümitli olabiliyor musunuz?
Yani birileri durmadan üretiyor. Yani karşınızda şey bir düşman yok. Yani böyle oturup da işte duran ve işte gel diyen bir düşman durmadan üretiyorlar. Bakın size çok basit bir şey söyleyeyim. Para önemli bir şey. Size bir yıllık uyuşturucu bütçesini söyleyeyim. Bir yılda dünyada dönen uyuşturucuyu söyleyeyim. bir trilyon altı yüz milyar dolar. Emniyet kayıtlarına göre dönen para bu. bir trilyon altı yüz milyar dolar.
Belki kayıt dışı çok daha fazla.
Kayıt dışısı çok fazla yani. Ve dünyadaki en önemli üç ihracat kaleminden birisidir uyuşturucu. Ve uyuşturucunun şöyle bir özelliği daha var. Bu para o dünyadaki bugünkü zulüm sistemini ayakta tutan güçlerin finansı. Bu paranın nasıl aklatıldığını ben burada size anlatmaya kalksam, ya ne oluyoruz ya biz nasıl bir dünyada yaşıyoruz dersiniz. Bunun için müzik toplulukları, bunun için video klipler, bunun için dekorasyon malzemeleri, aksesuarlar, çizgi filmler, ondan sonra ne, ne gelebilir? Televizyon oyunları, işte bilgisayar oyunları, ne geliyorsa Bunların hepsini yapıyorlar. Yani bunu varoşi için ayrı yapıyorlar, tepedeki aristokratlar için ayrı yapıyorlar, orta sınıf insan için ayrı yapıyorlar, Müslüman camianın çocukları için ayrı, işte kendisini daha sosyetik addeden camianın çocukları için ayrı, farklı farklı pazarlama stratejileri, farklı farklı tarzlar. Özellikle şu pandemi sürecinden sonra işte kurye dağıtım, kurye bilmem neler filan yani ama şu kadarını bilin, sizlerin buradaki çalışmalarınız çok önemli. Emin olun ki o kardeşler işte sizin yapmış olduğunuz buradaki bu sohbetleri biliyorlar. Yani siz hiç farkında değilsiniz ama onlar sizi biliyorlar ve onların içinde size dua edenler var. Siz belki burada ne yaptığınızı hiç bilmiyorsunuz ama onlar bir şekilde sizin anlattığınız şeyleri, ortaya koyduğunuz hakikati takip ediyorlar yani. Ben çok duydum. Yani sizi tanıyan, hiç tahmin etmeyeceğin adamlar sizleri biliyorlar yani. Onun için burada yaptığınız işi sakın küçük görmeyin. Bugün gençlik deyince insanların aklına hep ne geliyor? Kriz, çatışma, şiddet, şehvet, bağımlılık vesaire vesaire bir sürü şey. Onun için kardeşlerime hep şunu söylüyorum. Birisi kriz diyorsa muhakkak bilin ki o krizin arkasında birilerinin devşirdiği tuhaf karlar vardır. Nerede büyük kriz varsa orada büyük kar vardır. Bu dünyadaki en rentable, en çok kar getiren ticaret budur. Bir yerde kriz çıkart, sonra çözümü sat. Bir yerde kriz çıkart, sonra çözümü sat. Güçlü ekonomiler, güçlü ordular, güçlü devletler, eh, belki güçlüdür, belki önemlidir ama ben bir şeyin gücüne inanırım. İyiliğin gücüne.
Ümidini kaybetmiş veya kaybetmek üzere olan ama düzelmek isteyen birisi için sizce hala umut var mı?
Kardeşim geliyor adam bana, müptela her türlü rezilliği, melaneti işlemiş. Biz mesela iki gün önce bir kardeşimizle garip kurabanın evine gıda dağıttık. Allah tevbesini kabul etsin. O kardeşimizin tevbesi işte iki sene önce oldu. E o kardeşimizin Allah inşallah affetsin üç tane cinayet vakası var. Ama şimdi hayatımda gördüğüm en çok ağlayan adamdır yani. Ben Rabbimin huzuruna nasıl çıkacağım? Yani Rabbimi nasıl razı edeceğim veya o insanlar bana haklarını nasıl helal edecekler? Tamam. Şimdi siz bunu bir psikoloğa, bir psikiyatra anlatıyorken çok zorlanırsınız. Ama bir Müslüman olarak baktığınızda İslam tarihi bu hikayelerle dolu. Yani biraz önce isimlerini saydığımız işte Fudayl bin İyad, biraz önce ismini saydığımız Ebu Zer Giffari radıyallahu anh Efendimiz, Bişr Hafi. Yani baktığınız zaman bu budur yani. Cenab-ı Rabbil Alemin Teala ve Tekaddes Hazretleri dokunuverir bir gönle ve orası cennet bahçesi olur. Olur mu? Olur. Oldu mu? Oldu. E olacak mı? Yine olacak. Yine olacak. Çıkacak mı? Bunların içinden öyle şey. Bak ben bunu hep söylüyorum. Diyorum ki tarihi bu adamlar yapacak. Tarihi İngiltere'de bu adamlar yapacak, Amerika'da bu adamlar yapacak, Fransa, Amerika'da şu anda her gün beş yüze yakın insan hapishanelerde Müslüman oluyor. Bugün Amerika'da evangelistlerin en çok korktuğu şeylerden birisi bu.
Hapishanede Müslüman olan bu insanların Müslüman olmasına engel olamıyorlar. Yani olacak mı, adam oraya giriyor, kokainman olarak giriyor veya başka bir şey olarak giriyor, tamam mı? Bir suç şebekesinin içinde giriyor, adam dışarıya Müslüman olarak çıkıyor. Bakın Amerikan hükümetinin yasakladığı bir adam var, Muhammed Bizis diye Libyalı bir kardeşimiz. Amerikan hükümeti tarafından artık ölüm kararı verilmiş ve en ağır rehabilitasyon merkezine konulmuş çocukları, haklarında hiçbir müeyyidenin olmadığı çocukları evlat ediniyor. Yani nedir onlar? Hem fiziksel hem mental hem zihinsel olarak en kötü durumdalar. Gidiyor ve o çocukları tek tek ailelerinin terk ettiği, devletin bıraktığı o çocukları evlat ediniyor. otuzun üzerinde çocuk evlat ediniyor. Onların arasında tıbben imkansız olan, iyileşmesi imkansız denilen insanlar arasında iyileşip evlenenler var. Ve bu en son Trump döneminde ülkesine gidiyor, Libya'ya. Geri dönüyorken Libya vatandaşlarının Amerika'ya girmesi yasaklanıyor. Vize verilmiyor. Amerika'da insanlar sokaklara dökülüyorlar. Muhammed Bizis tekrar Amerika'ya dönsün diye. Şimdi bir Müslüman ya, bir Müslüman Amerika hariciyesini ve Amerikan halkını değiştiriveriyor. Buradaki problem şu. Hani bir yarışma vardı ya, var mısın yok musun? Hikaye bu hacı abi, var mısın yok musun?
Allah razı olsun abi. Gerçekten çok istifadeli bir sohbet oldu. Ben şahsen çok istifade ettim. Rabbim tekrar nasip etsin.
Ha.
Fatiha'yı siz verin abi. Buyurun.
Zor bir dönemden geçiyoruz. Yeni bir dünya kuruyorlar. Rabbim kurmaya çalıştıkları bütün oyunlarını, hile, düzen ve desiselerini, entrika ve kumpaslarını başlarına geçiriversin. Rabbim kalplerimize uhuvvet ve muhabbeti koysun. Amine ya mu'in. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.